Herkese selamlar dostlar. Bugün Volkswagen R L Otomotiv'deyim. Sizlerin de merak ettiği, benim de çok merak ettiğim bir ticari araçla beraberim. Belki de Türkiye'deki ilk video olabilir. Belki ilk videolardan birisi olabilir. Yayına girecek biraz sonra. Benim şimdi çektiğim video hazırlayacağım, yayına girecek. Yeni Transporter'la beraberim. Gelin hep beraber tanışalım Transporter'la, detaylarına bakalım. Nasıl ortaya çıktı, bu araç nedir, kimin nesidir, kimin fesidir tanıyalım. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bugün Maltepe Erel'deyim. Kendilerine de buradan tekrardan çok çok teşekkür ederim. Haberlerini yaptıktan hemen sonra videosunu çektiğim arabaları çok seviyorum. Neden? Sizlere daha hızlı aktarmayı seviyorum. İşimi seviyorum. Volkswagen R L Otomotiv'de bunu fark etmiş olmalı ki arabayı dün akşam showroom'a almışlar. Sabahında haberleştik ve kardeşim gel araba senindir, çekimini yapabilirsin dediler. İki tane Transporter var showroom'da. Ee, tek gövde tipiyle geliyor. Uzun şasi. Şu anda herhangi bir donanım geçmiyor. Impression, Life veya Style olarak panel van'la tek tiple geliyor. Uzun şasi. yüz elli beygir otomatik veya manuel olmak üzere. Otomatik sekiz ileri Ford şanzımanı ile birlikte geliyor. iki bin motor T D I olarak geçiyor ama EcoBlue yüz elli beygirlik versiyon. Biliyorsunuz ki Ford'da yüz otuz altı, yüz elli ve yüz yetmiş beygirlik versiyonlar var. Ve yüz elli beygirlik versiyonu kullanıyor Volkswagen burada. Ki Volkswagen'de iki bin motor yüz elli beygir, e, kendi kullandığı kombinasyon da vardı. Oradan da aşinayız aslında bu verilere. Yabancı değiliz yani. Baktığınız zaman ta-, dış tasarıma baktığınız zaman ciddi anlamda otomotivden, yani otomotiv sektörüne yakın olanlar ve m, görsel hafızası iyi olanların bu arabanın aslında Ford Transit Custom'dan türetildiğini anlayacaktır. Çok fazla insanın da anlamayacağını düşünüyorum. Neden öyle düşündüğümüzde söyleyeyim. Herhangi bir itham değil veya farklı bir şey değil. Tasarım anlamında Volkswagen çok iyi bir iş başarmış. Yani başka bir markanın, rakip bir markanın gövdesini, şasisini kullanıp önü, arkasını, içini falan kendi modeliymiş gibi yapmak, hani gerçekten sırıtmayacak şekilde yapmak gerçekten güzel bir iş olmuş. Mesela Transit Custom'ın hatırlarsınız ki stop kısmı böyle değil. Stop kısmını yine görselini koyacağım. Ekstra olarak böyle altıncı nesil altı nokta bir T altı nokta bire benziyor yine. Stop formu da benziyor. Bazı noktalarda benzerliği olan noktalar da var. Volkswagen'in kaleminin değdiği noktalarda. O yüzden de aslında serinin devamına uygun bir otomobil olmuş diyebilirim sizlere. Ee, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası var. Ek olarak şehir içi acil frenleme destek asistanı, Front assist içeren bir plus paketi de mevcut bu arada bu arabada. Ekstra olarak opsiyon olarak gelmiş. Gövde rengi ön arka tamponlar, kapı kolları ayna gövdeleri de aynı şekilde bu arabada bulunuyor görmüş olduğunuz gibi. Ama güzel, hem radarlı işte frenleme desteği olsun, standartları olması gereken standartlarda olan bir araba gerçekten güzel olmuş demem lazım. Ön aydınlatmalarımız L E D, arka stoplarımız L E D. Şu anda görüntüleri geliyor zaten. Geldim jant lastik tarafına. Dışta kapak, içte saç zant, saç zant, jantımız var diyemedim. <laughs> Diyemedim. Saç jantlarımız var. Hemen ebatını da söyleyeceğim. iki yüz on beş altmış beş on altı olmak üzere böyle lastik jant oran ebatımız var. Ve iç tarafında bu şekilde görebilirsiniz davlumbazında. Geldim saklama alanına. Saklama alanı bayağı iyi. Metreküp oranında tam hatırlamıyorum. Kilogram bir tonun üzerinde diye hatırlıyorum. E, Transit Custom'dan en azından. Ama Volkswagen verilerinden de Ford verilerinden de ben bu arabanın verilerini size altyazı olarak geçmeye çalışacağım. Ama şu malzeme hissiyat şeyi, pütürleri olsun, şu sac olsun bak. Şu mesela bizim Doblo'da gerçekten böyle şey değildi. Vurdum mu lak lak böyle saç, saç sesi geliyor. Bunu demire vuruyormuşsun gibi. Hani aradaki malzeme kalitesi farkını anlamanız açısından vurdum. Genel olarak güzel bir işbirliği olmuş. Onu söylemem lazım size. Arka tarafa geldiğimizde de yine benzer formda devam ediyor işbirliği. Zaten arka yüzü böyle dikkatli bakanların anlayabileceği bir değişim var. Bu arada kumandasını göstereyim. Kumandamız bu şekilde. Bu arada bu araba açılması lazım. Şu anda kapı kilitledi. Bagaj kapısını. Şöyle yapalım. Bu arada kumandası bildiğimiz Ford'un kendi kumandası ve gayet karizmatik olmuş aslında. Sırıtmamış da yakışıklı bir kumandası olmuş. Saklama alanını arka tarafından gösterecektim ama akü tasarruf moduna girdi demek ki araba. Demin çünkü böyle detay çekerken aydınlatmaları falan açtım. O yüzden tasarruf moduna girmiş olabilir. Bu arada tabii ki AdBlue takviyesi kullanıyorsunuz bu arabada. Euro altı emisyonlu bir motoru var sonuçta. Buradan ne yakıt tankı ve AdBlue tankı buradan ulaşım yapabiliyorsunuz, sağlayabiliyorsunuz.
Vallahi Türkiye'de üretilmiş bak. Türkiye'de üretilmiş bir Volkswagen'e bineceğim. Ne bileyim, ilginç geliyor şu anda. Hala da ilginç geliyor. Daha demin de söyledim. Hani buradaki ım, görüşme yaptığım değerli büyüklerime de söyledim. Hani dedim ilginç geliyor bana dedim. Şimdi geldik içerisine. Şimdi aracın içerisi zaten bildiğiniz gibi genel olarak kokpit, dashboard, Ford'un dashboard'u. Ekran olsun, multimedya ekranı olsun, şu arayüz, orta alan olsun. Vites kolu Ford'da böyle bir vites kolu yoktu diye hatırlıyorum. Direksiyon zaten Ford'un değil Volkswagen'in ve direksiyon güzel yakışmış buraya da. Bir önceki nesilde kullanılan direksiyon ve sırıtmamış da, yakışıklı da güncel de bir direksiyon. Hmm, belki aynalar hani bir önceki nesile göre, T altıya göre daha böyle büyük durması biraz sırıtmış olabilir. Hani aynalarda da ufak bir operasyon yapılabilirmiş. Madem o kadar değişiklikler yapıldı, aynada da bir değişim olabilirmiş, güzel olurmuş, yakışırmış diye yorumlamam lazım. Bu arada şöyle duyumlar da vardı. Şu anda şaşırdığınız bir şey. Bir Volkswagen'de Ford sesini duyuyorsunuz. Bu aynısı şeyde de vardı. Connect'te de vardı. Bun-, buna artık alışmamız gerekecek. Bu sesi artık, bu ikaz sesini artık Transporter'da da duyuyor olacağız. Caravelle de duyuyor olacağız. Ama çok güzel arabalar aslında ikisi de. Hmm, kullanmak da isterim açıkçası. Adaptif hız sabitlemesi var. Normal hız sabitlemesi var. Limitörü var. Hmm, yanlışım yoksa şerit takip asistanı gibi özellikleri de var. Far sensörü var. Yağmur sensörü var. Ee, modları zaten geleceğim. Start stop, traction control, lane assist, yanal, çarpışma önleyici, arka kamera, hmm, sürücü uyarma sistemi vesaire gibi özellikler de mevcut. Bu arada üç tane sürüş moduna sahip bu araba. Normal, Eco ve Slippery olarak geçiyor ama Slippery dediği herhalde kış modu, kar modu gibi bir yağışlı hava modu gibi bir şey. Şimdi ben burada arabanın hmm, ana ekranına gitme kısmında ben Ford'da da sıkıntı <laughs> yaşamıştım biraz. Bak sürüş asistanları.
Genel olarak bu şekilde. Zaten klima kontrol ünitesi dediğimiz mevzuyu buradan ayarlayabiliyorsunuz ve koltuk ısıtmaları da var. üç kademeli koltuk ısıtmamız da var. Ön iki koltuğumuzda. Geldim bu tarafa. Dikkat edersiniz ki gösterge panelindeki detaylar vesaire şeyin, Volkswagen'in bayağı böyle Volkswagen çalışmış bu araba üzerinde aslında. Hani kendi temel olarak kendi arabası olmamış olsa da hani nasıl diyeyim, Transit Custom temelli bir araba olmuş olsa da aslında pek çok yerinde sürücüye ben bir yandan da Volkswagen'im abi dedirtiyor, dedirtmesini sağlıyor aslında baktığınız zaman. Asistanlar, asistanlara detay verdi mi? Vermedi. Partikül filtresinin doluluk oranını falan bile gösteriyor aslında, güzel. Şimdi bir ticaride ufak ufak standarda doğru erişmeye başlamış. Bu arada burada kablosuz şarj pedi de var. Bayağı ilginç yerlere gidiyor ticariler. Vallahi bayağı ilginç yerlere gidiyor. Elektronik el freni. Kahve bardaklık zaten olayımız vardı. Burada bir saklama alanımız. Bu, bu arada buradaki torpidodaki airbag aynı şekilde Partner ve Rifter'daki gibi, bizim Doblo'daki gibi de üst tarafta muhtemelen şuradan açılıyordur diye düşünüyorum. Ya da şuradan direkt patlıyordur diye düşünüyorum. Burada bir airbag'imiz var. Aynı şekilde burada da airbag'imiz var. Burası da var. Koltuk airbag'leri de olması lazım. Evet, koltuklarda da airbag'ler var. Bu arada şu benim dikkatimi çekti. Mesela bizim Doblo'da, yani Doblo ile Transporter tabii ki aynı segment değiller ama mesela sac, arkadaki demirin kalitesi, paravanın kalitesi. Bak burada kumaş kaplanmış mesela üzeri. Aynı tavan döşemesi gibi güzel bir döşemeyle kaplanmış. Demir ama üstü kumaş güzel görünüyor, sırıtmıyor. O da hoş görünüyor diyebilirim size. Genel olarak malzeme kalitesinden bahsetmek gerekirse zaten kaliteli bir araba aslında ve kullananların da kullanacak olanların da memnun kalacağı, memnun kalınan bir araba. Ve o yüzden de aslında Volkswagen böyle bir araba için işbirliği yapmış Ford'la. Hani koskocaman bir Volkswagen bin dokuz yüz ellili yıllardan beri ürettiği bir ticari araç ailesine emin olun ki emin olmayacağı bir işbirliğinde heba etmez diye düşünüyorum. Ki heba olacak gibi de bir şey demiyorum zaten. Bu arada katlanır aynalar falan da var zaten. Bu arada şöyle kapatalım. Bu arada kaputun altını ben göstermek istiyorum. Bu arabada iki litrelik yüz elli beygirlik turbo dizel bir motor var. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Bu arabada silecek kol da yok. Aynı Ford Transit Custom'daki gibi. Silecek kolumuz da burada. Silecek kolu, selektör kolu, sinyal kolu birleşik. O da yine videolarında da söyledim. Custom videosunda da söyledim. Vito'ya Atıf. Bence Mercedes'e atıf gibi söylediydim. Şimdi kaputu nereden açıyorum onu bulacağım. Bu arada iki kere çekmem lazım herhalde. Ben bir kere çektim. Evet, iki x. Alarm sistemini de bu arada buradan ayarlamasını yapabiliyorsunuz. İşte full güvenlik ya da başka bir şey falan gibi. Bu arada amortisörlü bir kaputumuz yok. Görmüş olduğunuz motor yüz elli beygirlik Ford ünitesi. Başarılı bir ünite. Baktığınız zaman. Şu anda bu araba Ford Otosan'ın Gölcük'teki fabrikasında üretiliyor. Aynı fabrikada. Aynı gövdeye sahip Custom, Tourneo Custom, Transit Custom modelleri de üretiliyor. Hmm, şunu söyleyeyim. Bugünkü fiyatı bugün on beş Aralık iki bin yirmi dört. Ben muhtemelen bugün veya en geç yarın yayınlıyor olacağım videoyu. Bugünkü bu arabanın fiyatı, liste fiyatı, Volkswagen'in listesindeki fiyatı bir milyon dört yüz doksan bin T L olarak görünüyor. Siz bu arabayı rakiplerine göre nasıl buldunuz? Sizce bu araba Türkiye pazarında veya global pazarda iş yapar mı? Bence yapacak gibi duruyor. Çünkü kaliteli bir arabaydı. Kaliteli bir araba olmaya devam etme yolunda bir adım atıldı. Pek çok yeri, hani gövde, altyapı, motor, yürüyen Ford olsa bile pek çok yerinde Volkswagen kendinden söz ettirmiş. Olumlu anlamda söz ettirmiş. O yüzden de bence yine bir Volkswagen kullanıyor gibi bir hissiyat olacak gibime geliyor. Yorumlar sizin tabii ki. Bu arada Custom'da olan güzel bir detayı yine göstereceğim size. Camda böyle bir araç silüeti de yine mevcut. Onu da göstermesem olmazdı diye araya sıkıştırmış olayım. Siz yeni Transporter'ı beğendiniz mi? Tercih eder misiniz? Yeni Caravelle merak ediyor musunuz bu arada? Yeni Caravelle de Ocak Şubat gibi gelir diye tahmin ediyorum. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. İlk tanışma tarzında bir içerik çekeyim istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın ama keşke şu ikaz sesi Volkswagen'in kendi ikaz sesi olsaymış. O güzel olurmuş. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.